Merhaba arkadaşlar, ben Cihad Kiriş. Ee, bugün sizlere ormanda Jayce oynayacağım. Ee, Jayce'in ormanda da güçlü olduğunu size göstermek istiyorum. Arkadaşlar onun dışında e, biliyorsunuz bu videolara videolarda kullandığım rünleri, masteristleri e, bir rehber sitesinde hazırlıyorum. Arkadaşlar Moba nokta T R, e, buradan arkadaşlar benim bütün rehberlerime bakabilirsiniz. Mesela arama yerine Cihat yazdığınız zaman Cihad Baba, Corki, Mid falan ıvır zıvır her şeyim çıkıyor. Şuradan mesela profilime tıkladığınız zaman Cihat Kiriş'e bakın arkadaşlar, burada videolarını çektiğim karakterler var. Onların rehberleri var, rünleri, masteristleri var. Yani aynı şekilde mesela bu Jayce oyununda da Jayce'de kullandığım rünü masterisi burada rehber hazırlayacağım ne yapmanız gerektiğiyle, arttı, altında da bu videom olacak. Buradan arkadaşlar istediğiniz karakterleri arayabilirsiniz. Diğer e, benim gibi iyi oyuncular, yüksek elo'daki oyuncuların hazırladığı bazı rehberler var. Onlara bakabilirsiniz. Hani işinize yarayacağını düşünüyorum. O yüzden bunu anlatmak istedim. Yani sürekli soruyorsunuz zaten bana. Hani rünleri, masteristleri, hani videonun altına onları koyuyorum arkadaşlar. Şöyle Şöyle başlayalım. Red'den başlayabilirim herhalde. iki level mid'e gank atacağım. Öyle düşünüyorum. iki level gankleri arkadaşlar artık çok güçlü. Hani eskiden o kadar değildi. Caitlyn neden A F K?
Minyonlar harekete geçti.
Ha, iyi bari geliyor. Arkadaşlar benden istediğiniz karakterleri e, videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ee, hani elimden geldiğince o karakterleri çekmeye çalışıyorum. Mesela Diana falan istemiştiniz. Normalde sevmem ama sanırım bir buff aldı geçen yamada. Yama notlarını henüz okuyamadım. Tatildeydim üç dört günlük. Hani bir Diana da çekeceğim. Oğlum ne yaptınız lan? <laughs> Abi bu, bu neydi şimdi? Zaten Jayce jungle yapıyorum. Adamların yaptığı yardıma bak. Ayıptır ya. Allah bak. Şuradan birazcık X P çalıyorum. Çünkü normalde kuşları kesecektim. Yani sağ olsun bizimkiler yardım etmeden gittiği için, yani sekiz yüz can da red'i bıraktığı için biraz canım az kaldı.
Hemen şu aradaki zımbırtıyı keseceğim. Yani canımı toplamam lazım. üç level bile olamadım ya. Benim bütün e, rotasyonumu o bot lane'in az yardım etmesi bozdu. Lan E'yi vuramadım. Abi cidden mi? Hadi bir headshot. Flash'la E'ye atacaktım da E'yi vuramadım orada. Biraz unlucky oldu benim için ya. Burada daha fazla oyalanmamam lazım benim. Yani wardları olabilir. Yasuo falan iner. Hiç ölmeyeyim. <clears throat> Yüzden Caitlyn ve Jarvan ölmüş. Birebir de. Şunu alalım. Ee, şimdi arkadaşlar şu item'ı aldıktan sonra jungle'ı daha rahat dönmeye başlıyorsunuz. Bot lane'den kuleye vuruyorlar. Leona mesela girip bir stun atabilir orada. Hani E ile değil. Normal üzerlerine doğru koşup hiçbir şey yapmıyor mesela. Veya adamın ona vurmasını bekleyip öyle de stun atabilir. Yani Leona güçlü bir karakter. Son videomda görmüşsünüzdür. Tek başına bayağı iş yapabilen bir karakter. Arkadaşlar mesela uzaktan vuran formda e, W'si hız kazandırıyor Jayce'e. Onu basıp eline baltayı aldığınız zaman o hız kazandırması devam ediyor. Yani yine hızlı hızlı vuruyorsunuz. Bu arada ben niye bu kadar level'da geriyim ya? Level'da biraz geri kaldım. Mid lane'de biraz fazla mı oyalandım acaba?
Ya adamın arkasına geçip E atacaktım da bir türlü arkasına geçemedim. Kendisini E skilliyle hızlandırdı. Abi o wave'i itmemiz lazım, bu wave'i. Şu an Malzahar için kötü bu yani, bu wave'in burada durması. Lane'i kötü yerde kalacak. Aynı zamanda ben de X P kazanıyorum buradan. Benim için de iyi oluyor. Ya beş level oldum. Biraz mana sıkıntısı yaşayacağım. Bizim Caitlyn ölmeye devam ediyor. O biraz sıkıntı. Ee, karşıda çünkü Xayah'la Rakan var. İkisi de çok güçlü. Hani özellikle yüksek elo için bayağı tercih edilen pickler. Ben şimdi şuradaki camp'i kesip red'i alacağım. Red'den bota ineceğim. Support ölüyor mu ya? Adamlar ya Infernal'ı aldı. Bu hiç hoş olmadı. Mesela Infernal'a benim dikkat etmem gerekiyordu. Infernal'ı pek iplemedim. E, ganklerden kill çıkartamadım ya. Normalde ganklerden kill almış olmam gerekiyordu benim. E şu Zilean, Zilean'ı birazcık fazla zorladım. Ondan da kill çıkmadı. Karşı Gragas'ta da bir şey yok ama yani benim oynadığım karakter yani biraz daha kill'e ihtiyaç duyan bir karakter. Hani Gragas her türlü tanklaşıyor zaten. Mesela ben jayce jungle yapıyorum. Ekstrem bir şey. Arkadaşlar balta formunda vurduğunuz zaman mana kazanıyorsunuz. Hani o yüzden sürekli balta formunda kesiyorum jungle camp'ini. Güzel. Onu da kesebiliriz aslında. Güzel oldu bu. Şu kuleye vuralım. Şimdi bize kim gelebilir diye. Zilean gelebilir. Yani o da middeymiş, tamam. Gragas gelebilir şu an bir tek. Bu kuleyi aldık büyük olasılıkla. Yani bizim bot lane bayağı zorlanıyordu. Bu kuleyi düşürmemiz iyi olur onlar için. Ya alamayacağız. Benim dönmem lazım.
Aslında biraz zorlayabiliriz ama şu kuleye. Şimdi adamlar gelecek buraya. Ama belki de almıştık vursak ya. Adamlar geç geldi çünkü. Sanırım biraz oyalandılar base'de. Hani itemları falan geç aldılar. Güzel, Malzahar'ımız üç kill almış. Bak tapa roam atmış. Ee, taptaki adam az önce kesmişti. O da durumunu topladı. Güzel bak mesela arkadaşlar Malzahar e, roam atarak tapın durumunu iyileştirdi. Hani ben size sürekli söylüyorum ya, roam atın. Hani ezilen lane'i e, roam attığınız zaman onlar öne geçiyor, durumunu topluyor falan. Hani Malzahar da mesela aynı şekilde top lane'e gitti. Hem kendisi kill aldı hem de top lane'deki adam e, kill aldı. İkisi birden kasmış oldu. Yani mesela Jarvan eziliyordu oyun başında. Şu an Yasuo'dan çok daha üstün. Biraz farmda geri kalmış. O da early'de ezildiği için. Arkadaşlar bu arada Jayce'de e, E Q yaparken hani ilk E'yi çıkarmanıza gerek yok. Önce Q atıp ondan sonra da e, E basabiliyorsunuz. Q havada giderken. Onu göstereceğim birazdan size. Hani öyle daha hızlı olabiliyor arkadaşlar. Hani adam anlamayabiliyor daha doğrusu. Hani mesela şöyle Q'yu atıyorsunuz, giderken E'yi çıkartıyorsunuz. Hani bu da küçük bir e, Jayce mekaniklerinden bir şey. Şimdi benim bu adamı birebir de kesebilecek bir gücüm yok. Jayce oynuyorum çünkü. Ama onu Malzahar'la keseriz. Arkadaşlar Red Smite e, bence oyundaki en broken şeylerden bir tanesi. Hani inanılmaz güçlendiriyor. Hani adam bizi görüyor. Ona başlamamız pek mantıklı değil gibi mi geldi ama gelmeyecekler herhalde. Onu ben ne kadar kötü attım ya. Bak onu onu ıskaladığım için adam ölmedi.
Bir rakip katledildi.
Neyse kill'i ben aldım en azından ya. Şimdi bir base atabilirim. Hatta atayım. Şuradan hemen şunu alalım. Mahvolmuş kasacağım arkadaşlar ikinci item olarak. Şimdi bende vadi var. E, bottan ilk kuleyi vermişiz. Yani oysa ki adamların kulesini şu kadara kadar indirmiştik. Yani bizimkiler alamamış kuleyi. Ee, şimdi bottaki kulenin canı az. Vadiyi mid'e kullanabilirim. Ama vadiyle e, iki tane kule açmak istiyorum arkadaşlar. Yani bir kuleyle bırakmak istemiyorum. O yüzden vadiyi açmadan önce hani bir savaş... Bu daha çıkmamış. Bir e, savaş yapmamız gerekiyor. Adamlardan birilerini eksiltmemiz gerekiyor. Adamlardan birini eksilttikten sonra e, ben vadiyi kuracağım. Hani iki tane kule alabilelim diye. Hani yoksa adamlar varken vadiyi kurarsam bir tane kule, yani şu dış kuleyi alırız. Şimdi şöyle de bir şey var. Hadi Leona. Hadi Leona. Helal Leona. Sonra atlasa bile Zilean. Güzel ulti basamadı Zilean. Ha, şuradan kuleyi alıp orada Infernal'a geçebilirdik ama ilk Infernal da olur. <clears throat> İlk vadime çok az kalmış. Vadimi kullanmam lazım benim. Top lane'e gideceğim. Top lane'i kuracağım vadiye. Hatta vadiyi şuraya koyayım. Buradan giderken ben de camp'i temizler. Giderim. Aa, gözükmüyor mu oradaki yaratık?
Red Smite'ın gücü arkadaşlar bu tamamen. Orada Smite'ım olmasa büyük olasılıkla adam beni kesmişti. Şimdi bir tek Zilean gelebilir bana. Bu adam A P mi kasmış? Aynen öyle. Yani çok fazla hasar çıkardı çünkü. Şunu alalım. Şuradan bir cooldown ayakkabısı alalım. Cooldown işimize yarayacak çünkü. Şimdi bir kara balta yapalım. Birazcık canımız olsun. Ya bot lane'den de kule aldık. Bayağı şu an takımımın durumu iyi ya. Hani ben çok kastım. Yani bende bayağı da farm var. Lane'lerden biraz çaldım ama olsun. Abi şu Rakan'ın fightlardaki yaptığı işe bakar mısınız ya? Hani takımı böyle e, Rakan'a ayak e, uyum sağlasa, yani Rakan'ın takip etse falan. Rakan orada dört kişi tauntlıyor. Takımdan herhangi bir şekilde hasar çıkmıyor veya oraya doğru yönelmiyor takımı. Öyle yaptığı hareketle kalıyor. Normalde çok güçlü karakter arkadaşlar. Hani bizim mesela bizim elomuzda bu Rakan o az önceki gibi dört kişi tauntladan oyun bitiyor yani. O fight'ı hani direkt kazanıyorsun. Bunun sesini kısayım da ötmesin. Şimdi Yasuo buraya gelecek. Bence. Orası da olur.
Yani ona skill atacağımı falan sandı herhalde, böyle elime oku alıp <laughs> kalkan açıyor abi. Balyozu vurdum kafasına. Mesela bu adam benden tek yer. Hani çünkü A P kasmış. Yani güzel oynadı. Yani yoksa hiç ölmeden çıkardım oradan. Neyse adamı da ben kestim ama flash'ı falan da gitti. Yani benim için kötü olmadı. Şuradan şunu alalım. Şuradan kara baltadan sonra zaten bayağı güçleneceğim. Şunu sattığımızda kaç oluyor? dokuz yüz on. Biraz bekleyeyim bence. Bunu alayım. Yani bir on saniye falan beklemem gerekecek galiba. Bu adam ölebilir burada. Belliydi ama bunun öleceği orada. Ben buradan onlara girebilirim. <coughs> Birazcık galiba sattım ya orada. Niye gülüyorum anlamadım. Takım benimle beraber oynar diye düşündüm de takım çok geri çıkmıştı. Benim hatam. Oo. Zilean güzel de ulti attı. Öldürtmedi adamları. Şimdi Baron'a giderlerse oyun dönebilir. De Baron da onları da kesebilirim. Dakika yirmi çünkü. Baron için erken. Caitlyn gider misin oraya? Oynarız orada ya. Hani o kadar kolay değil. Dakika yirmide Baron almak. Yasuo'ları var ama.
Orada Ignite'e ölecektim. Dedim belki döner birini keserim ama tilt oldum, umurumda da değil. bir yedi Caitlyn iki bin on yedi. Hmm. Adamlar şu an e, bayağı durumunu topladı ama e, hala biz daha üstünüz diye düşünüyorum. Hani özellikle fightlarda biz daha fazla iş yaparız. Hani bizde çok fazla kitle kontrol var. Hani çok fazla stun'ımız var. Leona, Jarvan, e, Malzahar. Hani onun dışında ben çok fazla vuruyorum. Birazcık oyunu trolladım. O yüzden oyun uzadı. Bunu yapmamanız gerekiyor. Hani e, ne kadar önde olursanız olun, hani oyunu böyle bir hatanızla adamlar çevirebiliyor. Misal benim şurada ölmem arkadaşlar. Burada öldüğüm için mid'e gitti adamlar. Mid'dekileri kesti falan. Oradan baronu aldılar. Durumlarını topladılar. Hani yine kazanabilecek bir şeye gelmediler ama yani yine de mesela şu an biz bir hata daha yapsak, biri yakalansa zaten Caitlyn'imiz tribe girmiş. Hani oyunu kaybederiz. Bu nasıl E Q Jarvan? Yalnız nasıl parçaladık biz orayı ya? Leona çok güzel ulti attı Jarvan'la beraber. Yani işte kitle kontrol böyle bir şey beyler. Farm arkada kalmış. Şu an top lane'e gidiyorum. Hani bizimkiler de botu zorlarsa bir tarafı mutlaka alırız diye düşünüyorum. Jayce'de kule rahat alınıyor arkadaşlar. Ee, hızlandırma skill sayesinde. Hani aynı zamanda botu da ittirmeleri lazım ama. E, botta niye kimse yok?
Abi keşke şunu çekseydim ya, bunu unuttum. Birazcık geri düştüm galiba. Bir dakika, ben şuradan şunu alayım en iyisi. Şunu sat. Bu daha çok işime yarar. Hani e, çok öndeydim. Ona güveniyordum. Ama dakika yirmi dört oldu. Hani bu adamlar da item aldı. Hani birazcık daha dikkatli oynamam gerekiyor. Mesela orada Yasuo'ya çok boş öldüm ya ben. Şunu çeksem yine kesiyordum onu ama. Bu adam niye küfür ediyor ya? Bedava win alıyorum işte. Niye küfür ediyor? Mid geliyorum, öleceğim kesin abi. Bak hareketlere bak ya. Bak bak bak. <laughs> Aptal ya. Ya sanıyor ki o hareketi yaparak bize ceza veriyor falan böyle. Hani bir bok olduğunu sanıyor şu takımda. Hani zaten adamsız kazanıyoruz biz oyunu. Yazık. Mesela şimdi ben buna report atacağım. Büyük olasılıkla ban yemeyecek ama böyle durumlarda arkadaşlar onlara report atın. Hani bir yapar, iki yapar, üç de banı yer. Banı yiyince aklı başına gelir zaten. Artık Riot direkt perma ban atmaya başladı. Küfürden bile olsa direkt perma ban yiyebiliyorsunuz. Dikkat edin arkadaşlar. Şöyle davranışlar sergilemeyin. Yani düşük elo'da çok oluyor bu tribe girme olayı. Hani siz e, tilt olmamaya çalışın. Elinizden geldiğince oyunu kazanmaya yönelik oynayın. Hani çünkü burada o kadar zaman harcıyorsunuz. E, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Hani insanların oyunlarını falan mahvetmeyin. Hani siz mesela adama bir oyun kaybettiriyorsunuz. Belki de adamın düşme maçı oluyor. Adam lig düşüyor. Sonra bir de aynı yere çıkabilmesi için dört oyun üst üste kazanması gerekiyor falan. Hani insanların emeklerine haksızlık yapmayın bence. Bu arada arkadaşlar ben bu hesabı kasa kasa e, Challenger yapacağım. E, hani videolarda kasa kasa daha doğrusu. Şu an Gold üç ikilik atladı çünkü e, çok fazla win alıyorum lose almadan. Hani mesela yirmi yedi puan geliyor. Çünkü hesabı sadece videolarda oynuyorum. Videolarda da gördüğünüz gibi hiç lose almıyorum. Böyle olunca ikilik ikilik atlıyor. Hesabın elosu çok iyi oluyor. İnşallah bu hesabı böyle videolarda Challenger yapacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup bana destek olabilirsiniz. Dediğim gibi sosyal medya hesaplarım şu an aşağıda var. Açıklama kısmında da var arkadaşlar. Canlı yayın linkim var Twitch'ten açıklama kısmından. Twitch'te canlı yayın açtığımda Instagram'dan hikaye paylaşıyorum. Oradan da görüp gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.